Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve rasulike Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evliya, veli kelimesinin çoğuludur. Veli, Allah'ın dostu demektir. Allah, müminlerin dostudur. Hangi müminlerin dostudur? Bütün müminlerin dostudur. Allahu veliyyüllezine amenu. Kur-an böyle diyor. Allah iman edenlerin dostudur, velisidir. Ancak nasıl bizim dostluğumuzun seviyesi varsa, kırk yıllık dostlarımızla dün tanıştığımız dostlarımız aynı tutmuyoruz. Kan bağımız olanı ve uzaktan tanıdığımızı aynı tutmuyoruz. Allah bütün müminlerin dostudur. Ama onun için cihad edenler, şehit olanların Allah'a yakınlığı, dostluğuyla, farzları bile üşene üşene yapanların dostluğu aynı değil. Bir mümin farzları yerine getirdiği zaman, Allah'ın farz ettiği işleri yerine getirdiği zaman dostluk yoluna girer. Velilik yoluna girer. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine uymayı çoğalttıkça, nafile ibadetlerini çoğalttıkça o yoldaki hızı artar. Hadis-i şeriften bunu öğreniyoruz. Dolayısıyla biz evliya kimdir sorusuna cevap bulurken diyoruz ki, evliya Allah'ın farzlarını yerine getiren, haramlarından kaçınan ve Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam sünnetini yaşamada temposu hızlanan mümindir. Aslında herkes evliyadan bir veli olma hakkına sahiptir. Bu sürece girmiştir mümin olarak zaten. Kimisi başlangıç sürecindedir. O sadece farzları kılıyordur, işte ara sıra sünnetleri kılıyordur. Kimisi epey yol kat etmiştir. Farzları kılıyor, farzları yerine getiriyor, vacipleri yerine getiriyor, sünnetlere düşkünlüğü var, gece ibadeti yapıyor, malından infak ediyor, sıla-i rahimi yapıyor. Bir kısım kulları da Allah'ın dünyayı sinek kanadı kadar değerli tutmayıp, sinek kanadından bile daha değersiz tutup, kendilerini Allah'ın dinini yaşamaya ve cenneti kazanmaya feda etmişlerdir. Biz genelde bu tipleri kastederek evliya kelimesini kullanıyoruz. Aslında Her mümin evliyalık yolundadır. Ama bu işi becerebilenler az olduğu için bizim evliya diye bildiğimiz insanlar da parmakla sayılacak gibi duruyorlar. Ancak evliyalığın şartı uçup kaçıp keramet göstermek değildir. Çünkü kerametle evliya olunulmaz. Resulullah'ın sünnetine sarılmakla evliya olunur. Bir, ikinci bir not daha. Müslümanlar filancanın evliya olduğunu sadece zannederler. Evliyalık sertifikası yoktur. Böyle bir şey olamaz. Çünkü amellerin kabul olup olmadığını, işe yarayıp yaramadığını sadece Allah biliyor. Ama biz filancanın sünnete düşkünlüğü, şeriata bağlılığını baz alarak bu olsa olsa Allah'ın veli kullarından biridir deriz. Öyle olmasını temenni ederiz. O kadar. İlerisi yok. İlerisi mahşer yerinde belli olacak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.